Ve maalesef toplumdaki yüz kişiden doksan dokuzunun yapacağı iş bu düzeyde. Bu düzeyden, bu düzeyin dışındaki kişiler dediğim gibi bilim üreten, vizyonu açık, yeni bilgiler ve yeni öğrendiklerinden ürün ortaya koyabilen, değer üretebilen, hizmet üretebilen, yani o sorunu çözüp bir bir hizmet oluşturabilen kişilerle ancak gerçek olacak. Gerçekleşebilecek, iş bulabilecek. Yani bu tür kişilerse toplumun pozitif yönde ilerlemesi için geleceğin inşasında aslında e, büyük bir beceri ve bilgiyle ancak e, hayatta kalabileceğiz yani. Böyle bir dünyaya geliyoruz çünkü. Ve şu an çok popüler görünen, garanti görünen meslekler de e, yüksek teknolojiyle birleşmiş olup e, şu anki standartlarını aslında değiştirmiş olacak. Yani e, şu an hani yani garanti görünen mesleklerin bile aslında geleceği teknolojiyle ve e, yüksek teknolojiyle ve e, bilimle iç içe olmadığı, sürekli kendini donanımlanmadığı sürece birçok aslında şu an orta sınıfta iş üreten kişi de aslında işsiz kalacak. Çünkü onların ürettiği değer ve yaptığı işi yapabilecek çok çok daha iyi uygulamalar ve e, teknolojik e, servisler var. Ya bunları bunların devreye girdiği bir e, gerçek hayatta, toplum hayatında o zaman birçok kişi üniversite bitirmiş, çok iyi bir bölümü bitirmiş bile olsa işsiz kalacak yani. Yani tıp alanında özellikle. Yani büyük bir işsizlik bekliyor yani. Büyük bir işsizlik bekliyor. Çünkü birçok tanı koyma ve e, ve işte yönlendirme ve işte e, yüzeysel işlemlerin çoğunu herhangi bir uygulama yapabiliyor. Herhangi bir uygulama yapıyorsa bunlar yarın hayatımızda daha fazla yer edecek ve daha fazla e, bir doktorun yapabileceği on işten onunu da bir uygulama yapabileceği için işsiz kalacak yani. Bu ve bir tek doktorlukta değil, birçok avukatlıktan da tutun da diğer birçok alanda maalesef gerçek olacak olan şey bu. Yani siz bu işlerde bile oluyorsanız teknolojiyi getirmediğiniz sürece işinizin içerisine, biyoteknolojiyi tıpa entegre etmediğiniz sürece yani işsiz kalacaksınız. Bu net bir şey. Teknolojiyi yani yaptığınız işe entegre etmediğiniz, bilgi ve becerinizi üst düzey arttırmadığınız sürece, donanımınızı arttırmadığınız sürece iş bulmanız da oldukça güç olacak. Bilimsel içerik üreterek ancak işte biyoteknolojik ilerlemeye hizmet edecek ancak doktorlar iş bulabilecek. Yani yapay zeka cerrahlık için bile gerekli ince becerileri çok hızlı bir şekilde edinebiliyor.
Ayrıca şu da var, şu an e, kıtalar ötesinden e, kontrol edilebilen cerrah şeylere, ekipmanları üretilmiş vaziyette ve kıtalar ötesinden ameliyat yapabiliyor. Şu an o robotu eliyle yönlendirerek herhangi bir doktor. O zaman bu teknolojilerin daha fazla yayıldığını düşünürsek e, kendi kendine öğrenen robotlar ve tüm incire becerilerin kendi yapabilir hale gelmesi, işte yani önümüzdeki on sene içerisinde bunlar gerçek olacak ve de veya işte üç boyutlu yazıcılarla üretilen organlar, ee, işte gen teknolojileri, CRISPR, e, Cas, Cas9 teknolojileri veya işte ya birçok teknolojik ilerleme aslında.